Bugün arkadaşlar spor yapma günü. Uzun bir aradan sonra arkadaşlarla basketbol oynama kararı aldım. Basket oynadıktan sonra da akşamüstü kuzenimle beraber spor salonuna gideceğim. Yani ön bir kayıt yaptırmak için bir bakacağım nasılmış, iyiymiş mi, kötü müymüş diye. Öyle.
Real love, now I see you. Yeah, you know I do to make it through the times we had. I see it now, I see it now. Real love, now I break through to show to you that I'm more good than I am bad. I work it out, I work it out.
Arkadaşlar şimdi basket zamanı.
Somewhere that you need me, and I'll be holding my breath, waiting for you to show.
Başladı.
Yeah, somewhere deep inside of you, I know you want me to. You're just afraid to say. Real love, now I see you, and I'll make it through to find a life that we once had. I see it now, I feel it now. Real love, now I see you, yeah, you know I do to make it through the times we had. I see it now, I see it now.
Arkadaşlar boş verin.
To show to you that I'm more good than I am bad. I work it out, I work it out. And I'll be somewhere that you need me, and I'll be holding my breath, waiting for you to show.
What the fuck?
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me, telling me things about rap, talking the truth and then stabbing my back, they will knock me off track, no, no. Too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong. One shot to the head and I'm gone. I'm losing control, but I can't let it go, cause I'm trying to get more and I've been in the moment, I've been in the zone and I'm moving alone. I don't pick up the phone when my family call, I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining, getting close and I just been examining all of the fake shit the game has been packaging. I've been keeping real, I've been doing what I feel. I've been out here trying to kill every beat, I know I will. Everything I'm working on, every night another song. They been quiet all along, they gon' notice when I'm gone. I come from a town where most of the people are so close-minded. They go into school and they work in a job, but they don't even like it. I won't be put in a box. Nobody telling me what I should rock. Nobody telling me what I should drop, cause I do what I want and just know I don't stop. Recording till four in the morning, they snoring. I'm pouring my soul into every story I'm writing, producing, I mix it, I master, I'm building my craft and I'm not looking back. I've been going doing things I wanna do when I want to. Everybody wanna get a win, but they not do. Everybody wanna copy you, but they not you. Everybody wanna be cool, but they not new. Whoa, look how I go. Gonna be a dentist, I still got the flow. Never gonna lose cause I'm still doing both. Never gonna lose cause I've been on the road. Come to your state and I'm killing the show. Know that I'm young and I still gotta grow. Know that I'm working the most, no I'm never gonna choke, and I'm looking back down on the people below. I've been keeping real, I've been doing what I feel. I've been out here trying to kill every beat, I know I will. Everything I'm working on, every night another song. They been quiet all along, they gon' notice when I'm gone.
Every time you two are getting rough, my mind just sounds like Shia LaBeouf. It says no, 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 no. Just no, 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 no. And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, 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 no. No, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
No, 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 no. No, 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 no.
Arkadaşlar maç bitti. Emirhan kankimiz kazandı. <laughs> ikiye bir yenemedik.
Ee, Emircan çok bencildi arkadaşlar.
Rezalet
Elimde değil.
Arkadaşlar. Ya basketbolda atak sırasında arkadan pas verme gibi bir şey yok abi. Her zaman ileri.
Ya direkt bırakacaksın, fake atacaksın adama, ben atacağım. Ben sana atıyorum pası, sen de.
Neyse, uzun lafın kısası yenildik arkadaşlar.
Ezdi bizi.
Güzel bir maçtı. Yani uzun zamandır basketbol spor aktivitesi yapmıyordum. Bugünümü spor aktivitesi ayıracağım demiştim zaten size. Güzel bir başlangıç oldu bizim için. Evet. Buradan nereye gidiyoruz?
Kaldır.
Dağılıyor.
Ya Starbucks, Starbucks.
Starbucks.
Do you remember how you held me then? Now you've got me reaching out. And do you see you got me falling in more times than I can get out? Out. Down in the deep of my mind, I crawl for you and
Evet Arkadaşlar, spora yazılacağım. Kuzenim bir spor salonuna kayıt olmuştu zaten öncesinden. Onun kayıt olduğu spor salonuna geldim. Buranın güzel olduğunu, fazla da kalabalık olmadığını söyledi. Biliyorsunuz sporla ilgilenen insanlar bilir. Spor salonları ne kadar az kalabalıksa o kadar iyi. Yani o kadar iyi yani o kadar. Ya videonun devamında size spor salonunu gezdireceğim. Geçelim.
How long do I got to keep you, to keep you? Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out.
Arkadaşlar saat bilmem kaç. Yani normal bir yaşlı bir amcanın uyuması gereken bir saat aralığındayız. Peki neden bu örneği verdim hiçbir fikrim yok. Ve biz ortalığı toparlıyoruz. Kuzenimle beraber ortalığın acayip dağıldığının kanısına vardık ve ortalığı artık bir an önce toparlamamız gerektiğini düşündük. Bazı iş bölümleri yaptık. Şu anda kuzenim burayı temizlemekle sorumlu. Aynı zamanda en önemli iş olan <laughs> tuvaleti temizliyor. Aylık temizlik şey, şeyinde bu ay kuzenimde sıra. O yüzden o temizliyor. Ben ise mutfağı temizliyorum. Biz neden bu kadar pasaklıyız ya? Anne buradan sana sadece şunu söylemek istiyorum. Aslında pasaklı değiliz. Hayır değiliz. Tamam evet pasaklıyız tamam.
Arkadaşlar marka, marka yapmak istemiyorum ama size sadece bir tavsiyede bulunacağım. Olur da eve çıkacaksanız kefir gibi yoğurt gıdalarından, yani buna artık ne deniyorsa artık, ben yoğurt diyorum. Normalde bu içilen bir şey biliyorsunuz. Ayran gibi bir şey. Arkadaşlar zamanında tüketmezseniz ne olur biliyor musunuz? Ne olur? Hemen size açıklayayım. İşte bu olur arkadaşlar. Danone nasıl yapılır? İşte bu. Sonucu çöp. Bu yani. Akmıyor arkadaşlar, gitmiyor. Bu hassas içerikten dolayı sizden özür diliyorum. Hadi hoşçakalın. Ya oğlum. <laughs> Evet arkadaşlar. Yani ortada toparladım. Sadece bir şey kaldı. Sadece bu kaldı. Bu ne ya? Bu da neyin nesi böyle? Dostum? Aa, helva. <laughs> Bu da ne lan? Hey. Bu ne? <laughs> Lanet olsun. <laughs> Evet, kısır. <laughs> Evet. Hallettik. Şunu az önce gösterdim zaten, içinde ne olduğunu biliyorsunuz. Kuzenimin isteği üzerine onu dökmeyeceğiz. Şu an bilimsel bir çalışma yapacağız. <laughs> Zaman içerisinde onun içerisinde nasıl bir reaksiyon, tepkime gerçekleşecek görmüş olacağız böylelikle. Siz değerli dostlarıma da olur da böyle bir şeyle karşılaşırsanız ne yapmanız gerektiğine dair bilgiler toplamış oluyoruz. <laughs> Hayır, kesinlikle bilime dair her şeyi yapıyoruz yani. Kesinlikle bilimsel bir araştırma bu.
If you're hurting, if you're hurting, you can lay it all on me. Yeah, you can lay it all on me. Lay it all on me. You can
Lay it all on me. If you're hurting, if you're hurting, you can lay it all on me. If you're scared when you're out on your own, just remember me. 'Cause I won't let you go it alone. Lay it all on me. No, you don't have to keep it under lock and key. 'Cause I will never let you down. And if you can't escape all your uncertainties.